Tevekkülün meyvesi çoktur. Biz siyerden neyi alıyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlak tevekkül etti, sebepler iptal oldu. Tevekkül etsen rızkın bol olur. Tevekkül etsen borcun var ise Allah borcunu öder. Tevekkül etsen şeytandan kurursun. Ne diyor? İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Diyor şeytanın gücü Allah'a tevekkül eden kullara yetmez diyor. Allah hakkıyla güven, şeytan sana musallat olamaz. Evet, tevekkül hakkıyla Allah'a geçsen bütün çetrefil kalbinde sıkıntılar gider. Karamsar tablo kalmaz. Şimdi bir artı bir çift. Oo şimdi şimdi. Ne diyoruz? Her şey bağlandı, benim maaşım belli filan bilmem ne. Bir artı bir çift öldük acımızdan, iflas ettik, ticaret bitti. E tevekkül nerede? Tevekkül ettiğinde bakarsın ummadığın yerlerden kapılar açıldı. Bunu hepimiz yaşıyoruz. İnanan inanmayan bunu yaşıyor, görüyor. Onun için tevekkül etmek giderir her şeyi. Tevekkül etmek zaferdir. Tevekkül etmek nedir? Allah'ın en sevdiği meselelerdir. Tevekkül bütün kederi, hüznü giderir.